Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. İlk gün arkadaşlar iki video attım. Sonraki gün üç video attım. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. YouTube'daki üçüncü günüm. Ve arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Her e, videoda demiştim arkadaşlar. E, videolarımı işte lütfen like atıp abone olun demiştim. Ve arkadaşlar e, en uzaktan atılan iki bin yirmi yılında uzaktan atılan en iyi golleri çekmiştim. beş like atarsanız yeniden gelecek demiştim arkadaşlar. Tamı tamına sekiz like attınız. Bütün videolarımı acayip istiyorsunuz arkadaşlar. Her geçen saat işlenmelerim artıyor. Ama arkadaşlar like'larda o kadar bir değişiklik yok. Uzaktan atılan golleri de like'lar bayağı artmış. Brawl Stars artmış. Diğerlerine de like atar, e, like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve e, dünkü attığım TikTok videosu arkadaşlar iki like'da kalmış. on kişi izlemiş. Lütfen ona da like atın. Arkadaşlar süpersiniz, böyle devam. Hem istiyorsunuz hem like atıyorsunuz. Ama şu Brawl Stars'ta TikTok videosu attım. Onunla lütfen işleyin arkadaşlar. Like'larınızı patlatın. Abone olup like atarsınız sevinirim dediğim gibi. Ve arkadaşlar üç aboneydik, sekiz abone olduk. Ben dedikten sonra beş kişi daha abone olmuş. Süpersiniz be. Hadi arkadaşlar şimdi başlayalım. sekiz like atmıştınız uzaktan atılan golleri. Şimdi tekrar bu sefer de uzaktan atılan en iyi frikik golleri oldu. Şöyle güzel atmış gerçekten. on iki tane frikik golü işleyeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi on birinci. En beğendiğiniz frikik golünü yazarsınız arkadaşlar. Oo, bu da efsane, tam doksan. En sev, e, en beğendiğiniz frikik golünü, golünü yorumlara yazın arkadaşlar, bekliyorum. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu sefer arkadaşlar altı like isteyeceğim. altı like atarsanız yenisi gelecek. Ve Sandro Tonali atmış iki bin yirmi yılında. Oo diyeceğim. Uf, harika değil miydi arkadaşlar? Şu an favorim bu. Bakalım daha güzel goller gelecek mi? Uf, bu efsaneydi ama. Bu efsaneydi. Bu efsaneydi. Uf. Şu gole bakın be. on üzerinden on beş verilir bu gole. Ve dokuz Di Maria. O da Paris'te oynuyor. Harika bir oyuncu. Oo canım. Bu da çok güzel ama bence diğeri daha güzeldi. Benim hala favorim şu an diğeri. Arkadaşlar işte en beğendiğiniz golü, golü yorumlara yazarsınız. Bu seriyi beğendiniz arkadaşlar. sekiz like attınız yani süper. Ben beş like demiştim, sekiz like attınız, süpersiniz. Bu videoda altı like istiyorum. Siz atarsınız arkadaşlar. Videoya altı like atarsanız e, yeni şey gelecek. Ziyech atmış bunda. Ajax'ta oynayan oyuncu. Hmm, bakalım. Oo, oradan mı atmış? Hadi canım, attı. Oradan attıysa favorim bu olacak. Oo, gole gel. Ben bu golü hatırlıyorum. Bu golü iki bin yirmi yılında mı hatırlıyorum? Hatırlayamadım. Neyse ama çok güzel atmış. Ah, kalecinin kafasına da çarpmış. Ama çok güzel bir gol bence arkadaşlar. Yani direğe çarpmış. Onun kalecinin kafasına çarpmış. Gol olmuş. Ben benim favorim bu şu an ya. Bence güzel daha oynuyor. Cristiano Ronaldo. Terminator bakalım nasıl atmış.
Bakalım. Hadi canım. Uf, gole gel. Ama diğerleri daha güzel değil miydi ya? Bu da güzeldi. Arkadaşlar çok kararsız kaldım. O daha dar açıdan böyle daha zordu bence. Cristiano Ronaldo her zaman böyle goller atıyor ya. Artık alıştık yani. Bence e, bana göre Messi daha iyi ama bence Ronaldo da bayağı iyi yani. Terminator bu da sonuçta. Ve Muriel atmış bu golde. Bakalım bu nasıl. Evet, bir şeyler de şimdi vuruyor. Luis Muriel doksan. Uf, bu da güzel arkadaşlar. Hepsi çok güzel ya. Karar veremiyorum. Uf, harika bir gol değil mi ama? Uf uf uf, gole gel gole. Of of of. Gole gel. Uf. Ne gol ama ne gol. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmuştum çünkü ezan okunuyordu. Ezanın sesinden beni duyamazsınız diye durdurmuştum. Arkadaşlar ezan demişken bir de kimler namaz kılıyor? Ee, arkadaşlar yazarsınız. Şimdi ben on bir yaşındayım. Tabii ki namaz kılıyorum. Ee, işte kılıyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Hmm. Aa, evet arkadaşlar. Soğancı'nın golü. Oo, bu da güzel. Bu da güzel. Real Madrid atmış. Bir Ajax'tan daha bir oyuncu. Güzel atmış bu da. dört. Paulo Dybala benim çok sevdiğim bir oyuncu arkadaşlar. Bakalım. Uuu, neredeyse sıfırdan atmış. Sıfır desek yeridir. Şu an favori bu. Tabii ki de bu. Sıfır desek bence yeridir. Sıfırdan atmış neredeyse. Uf, harika bir değil mi ama? Harika bir gol. Dybala. Asker selam verdiği maç, evet. Hatırlıyorum bu maçı. Lionel Messi free kicklerin ustası. Bence gelmiş geçmiş en iyi free kickçi. Zaten Ronaldo'yu sevenler bile gelmiş geçmiş en iyi free kickçi Messi'nin olduğunu e, katılıyor yani. Bakalım nasıl vurmuş. Of, ama Dybala'nınki kadar güzel değil bence. Bu da güzeldi ama Dybala'nınki sıfırdan neredeyse. Messi zaten böyle golleri hep atıyor. Bence bence Dybala'nınki daha güzeldi ya. Sıfırdan neredeyse. Siz de yorumlara yazarsınız arkadaşlar en güzel gol hangisi, en beğenmiş gol hangisi. Alisson bayağı üzülmüş. Ha. Messi'ye bak Messi'ye. <laughs> Bak ne yapıyor. Şu an Fernando. Bakalım bu nasıl atmış. Uuu, bu daha yapıştırmış. Uf. Bir de arkadaşlar bu videoyu öğrendim mi kanalından işliyoruz. Öğrendik mi kanalından işliyoruz arkadaşlar. Onun kanalına abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz.
Öğrendim ki kanal bence güzel bir kanal. Olan kanala abone olup like atabilirsiniz. Güzel atmış bu adam da. Ama Dybala'nınki bence daha güzeldi. Şu an Dybala favorim var. Rashford. Bakalım bu gol nasılmış. Oo, bu da bayağı uzaktan. Uf. Çakmış bildiğin. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Daha var mı ya? Bu bir son diyordu. Oo, takmış ha. Bayağı bayağı takmış. Her açıdan gösteriyor arkadaşlar. Bayağı iyi takmış. Ama Dybala'nınki bu mu şimdi ya? Çok kararsız kaldım. Bu da çok güzel ama. Bu da bayağı uzaktan atmış. Çakmış ha doksan. Bilmiyorum, ben Rashford'unkini diyeceğim sanırım. Arkadaşlar ben Rashford'unkini beğendim en çok. İşte yorumlara yazarsınız. Ee, en çok hangi e, free kick golünü beğendiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer beş like gelirse uzaktan, ay, pardon altı like gelirse, bu sekiz like atmış arkadaşlar geçen video çok beğenmiş. Bence bunu altı like atarsınız. altı like atarsanız uzaktan atılan e, yine güzel goller, yani futbolda atılmış güzel goller, mesela futbolda atılmış Rovaşata goller gelir. Aynen arkadaşlar. Bir dahaki videomuz eğer altı like gelirse uzaktan atılmış iki bin yirmi yılında atılmış en güzel Rovaşata gollerini işleyeceğiz sizlerle beraber. Hepinizi seviyorum. Bay bay.